Üçkoz Yaylası'na geldik. Osmaniye'de acayip bir sıcak vardı. Burası iyi. Hoş bulduk ustam.
Bizimkiler buraya geldi.
Buranın yemeği de çok güzel. Ya acıkmadık ben.
Bizimkiler böyle bir yere geldi. Eşimin abisi, yengem, eşim, eşimin ablası. Büyük ablası. Harbiden çok güzel.
Zaten orada öyle çıkmışımdır. Rüzgardan saçım hakikaten oldu.
Şurada bir salıncak vardı herhalde.
Evet.
İpi duruyor da kendi yok.
Salıncak sökmüşler. De o kadar yukarıya kim biniyor acaba?
Çok büyük bir salıncaktı.
Çok, çok yukarıdan bağlayıplar salıncak.
El değiştirdi mi? Aynı kişiler elinde mi?
La 11 yıldan beri bende.
Yol sohbet ettiydik yani.
Aynen.
Şeyden. Aklınız kirli böyle şeyde ocakının üstünde çıkın.
Aynen aynen.
Abi sen misin buranın sahibi?
Evet.
Ya bundan 2-3 sene önce falan da geldiydik de çok güzel bir yer yapmışsınız ya. Ne olarak geçiyor abi burası?
Teşekkür ederim. Şimşek Alabalık. Küllü Köyü.
Küllü Köyü. He. Şurada atlar falan vardı onlar.
He, atlar vardı.
Daha önceden at çiftliği falan mıydı burası?
Yok, aynı böyle hem atımız vardı hem de lokanta çalışıyordu. Onlarla bilgiliyorduk.
He. He.
Atlar öldü mü yoksa kaçtı mı?
Ya biraz zahmetli oluyordu.
Ne o bir Fadıl vardı.
Dört yolda
Fadıl'a verdilerdi İstanbul'dan. Nereden oldu?
he, gel bana aradılar gel al diye de ben gitmedim.
Oradan alaydın bari de. Keşke
Abi Osmaniye'nin içi yanıyor. Biz de buraya kaçtık.
Çok güzel ha. Bura kardeşim, bu bölgenin bak. Mesela bizim 5-6 kilometre ileride de akar suyumuz var.
Hı hı.
Ama bu bölgenin, benim evde o da var.
Hı.
En sert burada rahat edeceğim diyorsan bu bölge. Serin yani, akım var bak burada.
Aynen abi serin.
Harika akım var ha.
Aynen.
Ya herhalde
Az önce bir esti, çok güzeldi.
Başka yerde bu akımı bulamam.
şimdi bu rüzgar özel olarak esiyor başına şu
Aynen öyle.
Aynen.
ağaçları.
Kavaklar fıldır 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 eser.
Ya o ağaçlar burmut mu derler ne derler?
Yok kavak.
Genç bize bir çay ver be.
İki tane çay ver oğlum.
Biraz da demlici olsun.
Bu işletmeye 11 sene olmuş kuralı. Ama gerçekten çok güzel bir yer. Daha önce geldiğimizde atlar falan vardı. Şu istikametten şöyle şuradan turlattırıp şuradan şöyle geliyordu. Yani gerçekten çok harika, çok temiz bir havası var. Bayıldık. Şöyle güzel güzel de süslemişler. Organik marul.
Arabada sizin şey var mı?
Her yer su.
Başka geldik buraya. Abi ekmek arası peynir, normal her şey arabalar meyve suyu. Yavrum. Yok. 250 TL.
Kamerayı alayım ben.
Alsınlar. Buralar ne oldu bak hele?
Mahalleye biraz sonra gelir.
Gidici misin? Aha şunun altına giriver giriver.
Abi bu ne? Kekik mi?
O nane, bu kekik.
Ha, bu kekik.
Ana ben şuraya inek dedim de bizim avrat cevizin başına seriverdi sizi görünce. He. Oradan akıyor gözü orası.
Of, buz gibi su. Suyun gözü yukarıdaymış. Bir bakalım ne var yukarıda. Buraya da yine daha önce gelmiştim ama şurada biraz daha yukarıya çıkmamız lazım. Su buzluktaki sudan bile daha soğuk. Ya şu suyun güzelliğine bak ya. Azmak Nehri'ndeki suya benziyor. Muğla. Yani Osmaniye'nin sıcağından kurtulmak için buraya gelebilirsiniz. Çok sıcaktı. Şöyle bu şekilde yukarıya doğru gidiyor.
Su şuradan iniyor. Böyle kayboluyor. Hop buradan çıkıyor. Böyle aşağıya doğru. Abinin biri de iyi yayılmış.
Yo, şu çiçeklere gideceğiz.
Tamam ha gidelim.
Güniz gözü Mehmet onlardan çekecek.
Ha, o mu çekecek?
He, YouTuber'lik yapıyor.
Ben gitmem geçen gittim.
Otur abla. Şu topu getir de topu resmi çek.
Yoruldum bacım, halim yok. Ya bak hele bir şey ikram edeyim de öyle.
Ya yok, kahvemizi de içtik.
Ben hiç halim Ben bir şey yapmadım, yorulmadım, halim yok, ayağa kalkamıyorum ben. Ne yapayım? Ben bir yerim ağrımıyor, halim yok, halim.
Çocuklar niye getirdin?
Kahve yanı yapıyordum ben de.
Şimdi araba daha çok tutar. Abi 3 günden beri hastane bekliyor.
He.
Kaynattım.
Bunlar içeri. Gidin şuradan gelirken bir şey alın.
Ya tamam da sadece çay için arkadaş, yemeğinizi de evde yiyin. Evdekiler ne yiyecek?
Ya öyle olur mu? Ta buraya geldiniz.
Serabı var, o çocukları var, senin oğlan var. Ne yiyecek onlar?
Benim evde de pilav var. Bunların aşağıda da pilav var.
Mitis'in yaylası. Osmaniye. Bunların ne olduğunu bilmiyorum.
Kıpkırmızı oluyor burası. Ha, şimdi çek ne yapıyor Mehmet?
Çekiyor. Muhteşem bir havası var.
Şöyle Atatürk'ün resmini de baş köşeye koymuşlar. Çok güzel evleri var. Bir de şöyle çiçek çekmişler.
Yoruldun mu kız?
Yok zaten. Hiç halim yok.
Sen nereden geldin?
Ben öbür mahalleden geldim.
Nereye? Küllü'nün oraya gittik.
Önce mantı döktük sabah geline.
O şey vardı, kalvar gibi yerler vardı ya. Böyle giderken aşağıya su akan yer yok mu onun?
İnsanlar bir tane, iki tane, iki tane öyle
Oraya doğru giderken arkamdan adam korna basıyormuş, basıyormuş.
Değil mi?
Ben gözümün önü hiç karardı, hiçbir şey görmüyordum.
Topla varsa şeyden anneyle teyzeler
Hiçbir şey de duymuyordum.
Kiraz ağaçları.
Ondan sonra ne oldu anlamadım o ara.
göster.
Şimdi Zorkun'dan ikisinden geri eve indim.
Ön taraf çiçek.
Hele iyi de yanmamışsa güvercin gübresi mümkünse tercih edin.
4 tane 15.
Ne?
Mehmetciğim çekmeyecek mi istiyorum?
Bu da çekiyor da çıkmıyor.
Neyi? Kocası mı? Evlendi mi? Hemen dedi. Ha, şu konteynerde oturuyor. Zorkun'a çıktık dedik. Zorkun'da gezerdik. Onun için zaten durmadık orada.
Bilmiyorum biz gittik. Yemeği. Aa, şuradan inerdiniz. Köprüye çıksaydınız.
Bura çıkıyor mu?
Tepe.
Şeye Şenlik Tepesi.
Şenlik Tepesi'ne buradan yeri.
Evet.
Buradan gittiğinde şu tepeye vardığında yol şöyle oluyor.
Aynen he. Hakikaten gelmiş.
Ben beyaz oldum. Adam şey dağıtmıyor. Ha, geliyor biri king etti. Dur sen önce çekme. Adam der ki bu ne çekiyor benden habersiz.
Mitis'in yaylasına hoş geldiniz. Burada çiçek satanlar da var böyle.
Güneş.
Evleri de böyle.
Hepsi oldu lep lep.
Ya, bura herhalde değil mi dediğin?
Yayla yaylıyor.
Senin bakkal kadar varmış.
Maşallah. Maşallah. Bitmedi mi daha senin izin?
25'ine işbaşı yapacağım.
He.
Ne yapıyorsun Osman abi?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim hamdolsun.
Çok şükür, çok şükür.
Siz de buradasınız.
He.
7 seneden beri
Getir abi şunu sen içer.
Bak hele öyle kiralık ev var mı?
İçen olacağız şimdi.
Valla şu anda bir şey yok.
Gene yani.
La banyo, la şey.
İşte ben de öyle oturuyorum.
Bu ne?
Poğaça. Galiba.
Tuvalet, içeride.
He, iki oda, mutfağı öyle geniş.
Ustam nedir bu? Poğaça.
Kalmıyor mu? Yani kalmayacağım da aynı yerde.
Ben kiralık, ben kira yani.
Tamam, iyi devam etsin.
Sen caminin orada mı?
Yok, ben şu tarafa.
Hayır.
Şey, Derviş Pınarı diyorlar.
Çekebiliriz değil mi?
He.
Vallahi kafadan attı. Hastanede ne işin var senin?
Yok abim, İstanbul'dan geliyorum.
Ama oranın kavur eti güzel ha.
He.
Avustralya. İstanbul neresi?
Ümraniye.
Oraya çok güzel gidiyor. Ümraniye.
Ümraniye. Yok abi, Ümraniye.